Evet sevgili gençler, bugün size Milli Eğitim Bakanlığı'nın 12. sınıf öğrencileri için TYT AYT sorusu olarak test yayınladı. Bu testin çözümlerini beraber yapacağız arkadaşlar. Başarılar diliyorum. İyi bir örnek test olmuş oldu. Sizin için de değerli bir test arkadaşlar. Çözümlerini güzelce beraber yapalım. Evet, birinci sorumuza bakalım arkadaşlar. 2 üzeri eksi 1 var değil mi? Eksi sayılar ne yapardı arkadaşlar? Ters çevir, yani amuta kaldırır diyorduk değil mi? O zaman ne yapacağız? Şuradan 2 üzeri eksi 1 yerine 1 bölü 2 bölü. Buraya bakarsak arkadaşlar kaç yapmış olacak? 1 bölü 4 artı 1 bölü 4 artı bütün sayının sıfırıncı kuvveti kaça eşittir arkadaşlar? 1'e eşittir. Eşittir deyip buradan devam edersek. Şimdi şurası 1 bölü 2 aynen kalsın. Alt taraf arkadaşlar 1 bölü 4 1 bölü 4 daha yine ne yapar arkadaşlar? 2 bölü 4 artı 1 olmuş olur. Dolayısıyla burası da 1 bölü 2'dir değil mi? 1 bölü 2. 1 bölü 2 bölü 1 bölü 2 o da 1 demektir. 1 artı 1'den cevabımız kaç gelecek? 2 gelecek gençler. Evet. İkinci sorumuza bakalım hemen. Bu sefer neyimiz var gençler? Şöyle baktığımız zaman eksi 8'in 3. kuvveti. Bütün burada hepsini 2'ye çevirebilirim aslında. İlk önce işaretlerini halledelim. Bu eksinin tek kuvveti nedir arkadaşlar? Eksidir. Bu eksinin çift kuvveti nedir arkadaşlar? Artır. O zaman sonuç ne çıkacak? Eksi çıkacak değil mi? Eksi diyelim. 2 üzeri 8, 2 üzeri 3'tür arkadaşlar. Şurası 3 diyelim. 4, 2'nin karesidir. Şöyle 2 diyelim. Bölü. Burası da arkadaşlar 2 üzeri 2'nin 4. kuvveti. Yani üst taraf 2 üzeri 9 çarpı 2 üzeri 4 olmuş oldu. Ama şurada eksi var, unutmayalım. Burası da 2 üzeri kaç oldu? 8 oldu. Üslü sayılara tabanlar aynısı üstler toplanır. Üst taraf eksi 2 üzeri 13 olmuş olur değil mi? 8'i de buradan çıkartacağız arkadaşlar. Demek ki eksi 2 üzeri kaç olacak? 5. Yani cevabımız eksi 32. Yani Ceyhan diyeceğiz ikinci sorumuza. Hemen üçüncü sorumuza bakalım. Şimdi üçüncü sorumuzda arkadaşlar 3 üzeri x'i bulmuş olsam ben yeter. Ya da işte x'i bulsam olabilir. Şimdi şunu bu tarafa atalım. 162 burada kalsın. 162 burada kalsın. Şurası da arkadaşlar 3 üzeri x artı 3 eksi 3 üzeri x artı 2. Yine 162 burada kalsın. Ben burayı 3 üzeri x parantezine alırsam 3 üzeri 3 eksi 3 üzeri 2 gelmiş olur. 162 burada kalmıştı. 3 üzeri x 27 eksi 9. Buradan 162 eşittir 3 üzeri x çarpı 18. Her tarafı 18'e böldüğümüz zaman, her tarafı 18'e böldüğümüz zaman 3 üzeri x eşittir arkadaşlar kaç gelmiş olacak? 9 olmuş olacak. Demek ki x'imiz kaçmış o zaman arkadaşlar? X'imiz 2'ymiş. X 2 ise arkadaşlar bu 2'yi yerine yazacak olursam ben getirip burada x'in 2 yazarsam cevabımız ne olacak? 3 üzeri 2 eksi 3. Bu da 3 üzeri eksi 1. Bu da nedir arkadaşlar? 1 bölü 3. Yani Bursa olur. Üçüncü sorumuz. Hemen dördüncü sorumuza bakalım. Dördüncü sorumuza da arkadaşlar ne lazım bize? Yine x lazım. Ben diyorum ki şunların üstleri aynı zaten. Ben şunu parçalayayım. 3 üzeri x eksi 1 çarpı 4 üzeri x eksi 1 diye parçalanır. 12 var ya arkadaşlar, şu 12 değil mi? Burası da nedir zaten? 3 üzeri x eksi 1'dir. Dolayısıyla hemen ne olur arkadaşlar? Karşılıklı olarak bunlar birbirlerini götürür. Burada ne kalır? 1 kalır. 4 üzeri x eksi 1 eşittir 1'dir. O zaman arkadaşlar x eksi 1 ne olmalı? 0. 4'ün 0. kuvveti 1 olacaktır. Buradan x eşittir 1 gelmiş olur. X 1 ise burada yerine koyarsak cevabımız 1 artı 2. O da kaç olacaktır? 3 olacaktır. Bursa diyoruz 4. sorumuza. Hemen yan taraftan 5. sorumuza bakalım. 5. sorumuz arkadaşlar köklü sayı. Hemen eşlenikle çarpmamız lazım. Yani burayı kök 5 ile çarparım arkadaşlar. Burayı da kök 5 eksi 1 ile. O zaman 10 çarpı kök 5 bölü kök 5'i kök 5'i çarparsam 5 olur. Eksi 4 çarpı kök 5 eksi 1. Burada arkadaşlar iki kare farkı var. Kök 5 kök 5 yani 5 eksi 1. Şurada arkadaşlar 10'u 5'e bölersem burada kaç kalır? 2 kalır. 2 kök 5. Şimdi buraya dikkat edin arkadaşlar. Maviyle yapacağım orayı. Şimdi 5'ten 1 çıkarsa burası kaç olur? 4. O zaman şu 4'ü götürürsem ve şu eksi içeri oynatırsak arkadaşlar eksi kök 5 artı 1 olmuş olur. Dolayısıyla cevabımız kök 5 artı 1'dir. Yani 5. sorumuz Edirne'dir arkadaşlar. Hemen 6. sorumuza bakalım. 6. sorumuza şöyle baktığımız zaman gençler 3 üzeri eksi a var. Bu ne demektir? Beni ters çevir. Ters çevirdim 1 bölü 4. O zaman içler dışlar yaparsam 3 üzeri a kaçmış arkadaşlar? 4'müş. Yani ben 3 üzeri a gördüğüm yere 4 yazacağım. Buraya geliyorum o zaman. Şu kök demek arkadaşlar gizli 2 var demektir. Yani 9 üzeri değil mi? A eksi 1'in ikinci. 9 ne demek? 3'ün karesidir. O zaman burası 3 üzeri a eksi 1 demektir. Burada da arkadaşlar ben bunu şöyle yaparsam 3 üzeri a eksi kuvvet nedir? Bölü olarak aşağı gelir. 3 üzeri a neydi? 4'tü. O zaman cevabımız ne olacak? 4 bölü 3. Yani 6. sorumuz Adana olmuş olacak. Hemen 7. sorumuza bakalım.
7. sorumuza da arkadaşlar ifadesi aşağıdaki hangisiyle çarpılırsa bir rasyonel sayı olur. Yani kökten kurtulur demek istiyor. Şurada kökler ortak mı? Ortak. Ortak kök altında çarpma yaparsam ben 5 eksi kök 7 çarpı 5 artı kök 7. Arkadaşlar burada ne var? 2 kare farkı var değil mi? Yani 25 eksi 7. Kök 7 ile kök 7 çarptığım zaman 7 olarak geçecek. 5 ile 5 çarptığım zaman da 25 olacak. Bu da arkadaşlar kök 25'ten 7 çıkarsa 18 olmuş olacak değil mi? 18'de arkadaşlar 9 çarpı 2 diye yazarsam burada ne kalır? 3 kök 2. Demek ki kök 2 ile kök 2'yi çarparsam ben kökten kurtarabilirim. Demek ki arkadaşlar burayı neyle çarpmam lazım? Kök 2 ile çarpmam lazım diyoruz. Evet. 8. sorumuza bakalım. 8. sorumuz yine köklü ifade sorusu arkadaşlar. Toplama yapabilmek için ne yapmam lazım? Kök içlerinin aynı olması lazım. Kök içlerinin aynı. 75'i arkadaşlar ne yaparım? 25 çarpı 3 diye yazarım. 48'i 16 çarpı 3 diye yazarım. 12'yi de 4 çarpı 3 diye yazarım gençler. Burası da arkadaşlar 5 kök 3. Burası da 4 kök 3. Burası da 2 kök 3 olmuş olur. Dolayısıyla 5, 4 daha 9, 2 çıkarsa 7, 7 kök 3 cevabımız Ceyhan olmuş olur 8. soruda. 9. sorumuza bakalım. 9. sorumuz hem köklü ifade hem de çarpanlar diyebiliriz ama köklü ifade desek daha güzel olur. Çünkü şurada ne var arkadaşlar? Hemen baktığımız zaman kök 5 olmuş değil mi? Kök 9. Demek ki A kaçtır o zaman? A 25'tir. A 25 ise yerine yazarsam B de kaçtır? 1'dir. O zaman 25'in karesi artı 1'in karesi olur. Bu da 625 artı 1 olur. Cevabımız da 626 olur. Yani Edirne olmuş olur. 9. sorumuz. 10. sorumuza bakalım. Problem sorusu. Bir araç ortalama 90, bunu sarı şöyle yapalım. Bir araç ortalama 90 km hızla gittiğinde 100 kilometrede 6 litre benzin yakıyormuş. Bizim aracımız yine ne yapacak arkadaşlar? 90 ile gidiyormuş. Hız aynı. O zaman kilometreyle orantılasak yeterli olmuş olacak. Ben diyorum ki 100 kilometrede 6 litre benzin yakarsa aracımız 250 kilometrede kaç litre benzin yakar? Doğru orantı vardır. İçler dışlar çarpımı yaparsam x eşittir 6 çarpı 250 bölü 100. Bu da arkadaşlar 1500 bölü 100 olmuş olur. İkişer tane sıfırlarımız giderse cevap da 15 litre olmuş olur. Yani 10. sorumuz Bursa olmuş olur. Hemen 11. sorumuza bakalım.
Bir şehirdeki ortalama nüfus artışı yıllık yaklaşık %2'dir. Yani 100 kişi varsa diğer zaman kaç oluyormuş arkadaşlar? 102 kişi oluyormuş. Bu şehrin nüfusu 2019 yılında 665.856 olduğuna göre 2017 yılında nüfus kaçtır diyor. O zaman arkadaşlar şöyle yapmamız lazım. Mesela 2017 yılında nüfusumuz x ise 2018 yılında x çarpı 102 bölü 100 olur değil mi? %2 artış var çünkü arkadaşlar. 2019 yılında da arkadaşlar bu nüfus yani x çarpı 102 bölü 100 nüfusu 102 yine %2 artacak arkadaşlar. İşte bunun sonucunun kaç olmasını istiyorum ben? 665.856 olmasını istiyorum gençler. Şimdi ben bunu arkadaşlar şu ifadeyi 102 çarpı 102'ye böldüğüm zaman burası 640 olmuş oluyor. 640 6400 olmuş oluyor arkadaşlar. Yani aslında 102 102 ile çarpıldığı zaman burası 640 64 değil mi? Şöyle x eşittir işte arkadaşlar. Hayır. X eşittir. Buradan 100 çarpı 100 çarpı 64 gelmiş oluyor. O da 64, 1, 2, 3, 4 yani 640 binmiş. Yani 11. sorumuzda Denizli diyoruz. Demek ki ne yapacağız arkadaşlar bu tip sorularda? 2017'de x kişi varsa 2018'de %2 artışı demek 102 bölü 100'le çarpıyoruz. Burada arkadaşlar bu sayının %2'sini yani %2 olmuş oluyor artış. Evet. Hemen 12. sorumuza bakalım. Evet. Şimdi 12. sorumuzda bir aile ayda 35 lira su, 120 lira elektrik, 80 lira da telefon faturası ödemiş. O zaman toplam ne kadar ödemiş olur arkadaşlar? 35, şurada 200 yapar değil mi? 200 de buraya eklersek yani 235 lira ödemiş olur. İşte bu fatura ödemesi arkadaşlar aylık gelirinin 6'da 1'iymiş. O zaman ben ne yapacağım? 6 ile 235'i çarparsam arkadaşlar 6 kere 5 30 18. Evet. 6 kere 2 de 12, 2 de elde olacak 14. Yani 1440 olmuş olacak değil mi? 1410 pardon. 12. sorumuzda Adana olmuş olacak. 6'da 1'i o kadarmış arkadaşlar.
Evet, 13. sorumuza bakalım. Şimdi 13. soruda aşağıdaki tabloda bir ailenin aylık giderleri verilmiş. Mutfak, işte kira, fatura ve diğerleri. Tabloya göre bu ailenin mutfak giderleri aylık giderlerin yüzde kaçıdır? O zaman aylık giderlerini toplamam lazım değil mi? Toplarsak şöyle arkadaşlar 300, 475, 715, neyse 0 diyelim şöyle. 7, 8, 9 mu geldi? 7, 8, 9, evet. 7, 12, 19. 1990 mı olmuş oldu? Şöyle 10, bir elde 9. Heh. Evet, bir elde 2. 2000 lira. 2000 lira olmuş oldu. Bu 2000 liranın arkadaşlar neyi soruyor bize? Mutfak diyor değil mi arkadaşlar? Mutfak. Mutfak neredeydi? Şurada. Demek ki 2000 liranın 300 lirası mutfakmış. O zaman arkadaşlar yüzde kaçı mutfaktır sorusunu arıyoruz biz değil mi? Ne yaparız hemen? Şöyle yapabiliriz. Şunun kaç katı arkadaşlar? 20 katı. 300'e 20'ye bölersem 15. Demek ki x eşittir 15. Yüzde 15'iymiş. 13. sorumuza Denizli. Hemen 14. sorumuza bakalım. 14. soruda da arkadaşlar tabloda yine ne yapılmış? Evet şöyle. Bir ürünün yıllara göre birim alış ve satış. Alış ve satış fiyatı verilmiş. Alış fiyatı üzerinden en yüksek kar hangi yıldadır diye sorulmuş. Hemen ne yapacağız? Yüzde. Yüzde demek arkadaşlar işte 500'de mesela 500'e 740 ya arkadaşlar burası. Aradaki fark ne kadardır? 240 lira kardır değil mi? Burası 240 lira. Burası 300 lira kar. Burası yine 300 lira kar. Burası 800, 390 lira kar yapmış oluyor. Burası da arkadaşlar 540 lira kar yapmış oluyor. 540 lira. Şimdi arkadaşlar 5'e böldüğüm zaman bunu 5'e böldüğüm zaman burası ne olur? Yüzde olmuş olacak değil mi? 5'e böldüğüm zaman. Dolayısıyla arkadaşlar 240'ı 5'e bölmem gerekir. Burası kaç olur? 48. Yüzde 48 olmuş olur. Şimdi 600'de 300. 600'de 300 yani yarı yarıya olmuş oldu arkadaşlar. 600'de 300 demek %50'dir buradaki karımız. Şöyle %50. 700'de 300. 700'de 300 ise arkadaşlar 7'ye bölersem ben burası 100 olur değil mi? O zaman bunu 7'ye böldüğüm zaman işte 40 olsa 280, 44 falan mesela değil mi arkadaşlar? 800. Bunu da arkadaşlar 8'e bölersem 100 olmuş olacak. Şurada ne yaptım? İşte 6'ya bölmüş oldum.
Burada arkadaşlar 8'e bölmüş olacağım. Şimdi bunu 8'e bölmüş olsam arkadaşlar 50 olsaydı 400 olacaktı. 49 falan değil mi? 49 falan olmuş olacak. Şimdi burada arkadaşlar 9'a bölmüş olmam lazım. 540'ı 9'a bölersem 540'ı 60 olmuş olur. Demek ki en çok karı ne yapmışım ben? 2020 yılında yapmışız arkadaşlar. Yani 14 Edirne diyeceğiz gençler. Hemen 15'e bakalım. Bir pastanede 10 pasta yapmak için, evet 10 tane pasta yapmak için kullanılan malzeme arkadaşlar 80 liraymış. O zaman bir tanesi için ben ne yaparım arkadaşlar? 80'i 10'a bölersem bir tane 8 TL'ye denk gelmiş olur değil mi arkadaşlar? Tamam. Yapılan her pasta 20 liradan satılıyormuş. 8'e mal ediyorsun, 20 liradan satıyormuşsun. 50 tanedeki karını soruyor arkadaşlar. O zaman 50 çarpı 20 yaparsam 1000 lira satış olmuş olur değil mi? 50 çarpı 8'den de arkadaşlar 400 lirada masraf, yani alış gibi düşüneceğiz. Aradaki fark ne kadar arkadaşlar? 600 TL. Demek ki karımız ne kadardır o zaman? 600'dür. 15 Ceyhan diyoruz. Hemen 16'ya bakalım. Evet. Şimdi 16'da yine şöyle alalım. 30 günlük net maaş. Bir A şirketi var. Bir de B iş yerinde var çalışanlara. Günlük yemek ücreti, günlük yol ücreti de verilmemiş. Bize buna diyor ki 30 günlük çalışma. Hemen 30 güne göre düşünürsem arkadaşlar. Burayı çarpı kaç yapacağım? 30. Burayı çarpı kaç yapacağım? 30 yapacağım. Burayı da çarpı 30 yapacağım. Burayı da çarpı 30 yapacağım. Şimdi burası kaç yapar? 450 yapar. Burası da 300 yapar. Bunları da bilmiyoruz. Onu soruyor zaten. A ve B arasındaki bağıntı soruyor ama diyor ki bize kim daha karlıymış? A işi daha kazançlıymış. Tamam. O zaman arkadaşlar A'yı hesaplıyorum. 2500 elde artı 450 de buradan gelecek. 450 de oradan geldi değil mi? Evet, 2500, 450 de buradan geldi. Artı 30A büyük olacakmış. 3100 artı 300 artı 30B. O zaman arkadaşlar 30B'yi bu tarafa atarsam 30A eksi 30B olsun. Büyüktür. 3400 eksi 2950. Demek ki arkadaşlar burayı 30 parantezine alırsam A eksi B büyük olacak 450'den. O zaman ben hemen mavi kalemimle alıyorum. Her tarafı 30'a böldüğüm zaman 30'a böldüğüm zaman demek ki A eksi B büyük olacak. Güzel olmadı burası.
Buradan hemen şuraya yazı verelim. A eksi B büyük olacak 15'ten. Çünkü burada 15 kalır değil mi gençler? Demek cevabımız Edirne diyoruz 16. soruda. 17. sorumuza bakalım. Evet. 17. sorumuza baktığımız zaman Yalçın dede elindeki paranın tamamıyla ne yapıyor? Torunlarına harçlık veriyor. Bir de dağıtıyor. 6, 8, 10, 12 ile doğru orantılı olarak. Orantılı demek arkadaşlar. Doğru orantılı. O zaman şöyle diyeceğiz. Mesela Yalçın dede birisine 6K lira veriyor. Birisine 8'in katı, birisine 10'un katını, birisine de 12'nin katını veriyor arkadaşlar. Bu şekilde. Bunlara K diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi en büyük torunu 60. Demek ki 12K o zaman kaç liraymış? 60 liraymış. Demek ki K'mız kaç liraymış? 5 liraymış. O zaman arkadaşlar hemen buraya yazabiliriz. 5 ile çarptığım zaman bunları 5 ile çarptığım zaman 5 ile 5 ile demek ki buna 30 lira vermiş. Buna 40 lira vermiş. Buna da kaç lira vermiş? 50 lira vermiş. Buna zaten kaç lira vermişti? 60 lira vermişti. Bize şu üçünün toplamını soruyor. Bu da kaç yaptı? 120 lira yaptı. Yani cevabımız Edirne diyoruz gençler. Doğru orantılı zaman böyle yapıyoruz. Şimdi hemen yine kalemimiz şuradan yapalım. Ne yapmış arkadaşlar? Gıdada %18 KDV var. KDV'siz 250. O zaman ilk önce bir 250'ye %8 KDV ekleyeceğim değil mi gençler? %8 KDV ekleyeceğim. Hemen 50'ye bölüyorum. 50'ye bölersem burası 5, burası 2, 40, 20 lira KDV. 20 lira KDV ekleyeceğiz. 270, 250'ye 20 lira KDV ekledim. 270 lira oldu. 250 lira olan bir gıdada ürüne kasada %10 indirim yapacak. O zaman müşteri kaç lira öder? %90 öder değil mi arkadaşlar? %90 ödeyecek. O zaman sonuç ne olacak? 270 çarpı 90 bölü 100. İki tane sıfırları silersem 9 kere 7 63, 6 elde 18, 18, 24, 243. Yani Denizli diyoruz 18. sorumuza. Hemen 19. sorumuza bakalım. Evet. 19. sorumuzda da arkadaşlar yine bir toplama çıkartma işlemi çok olacak. Ne varmış? Evet, şöyle şıklar gözükmesin. Tamam. Diyor ki bize Murat Bey'in Şubat ayındaki bütçesi. Şurası gelirler arkadaşlar. Şu ikisi gelirmiş. Giderlere bakar mısınız arkadaşlar? Bunlar da giderler. Bunları o zaman ne yapacağım? Toplayacağım şimdi. Giderleri hemen toplayayım. 7, 700, 900, 975, 975, 80, şöyle yapalım ya da 0, 0, 5, 10, 14, 20. 20'nin 0 elde var 2. Şuradan gidiyoruz. 9, 14, 18, 23, 28, 33, 37, 37, 3 elde 10, 12, 12, 17, 19, 24, 29, 31 mi yapmış oldu? Evet, hemen hızlıca tekrar toplayalım. 5, 10, 14, 22 elde. Buradan gidelim. 9, 14, 18, 23, 28, 33, 37, 3 elde. 10, 12, 12, 12, 12, 17, 19, 24, 24, değil mi? Şurası 24, 26. 10, 12, 12, 17, 19, 24, 26. Burası 26. Yani 2670. Burası nasıl yapıyor arkadaşlar? 0, 5, 14, 3450 mi yaptı? 0, 5, 14, 1, 3450. Şimdi o zaman şöyle yaparsak 2670 değil mi? Çıkartırsak 0, 15'ten burası 8 olacak. Şurası da arkadaşlar 780 gelmiş oldu değil mi? 780 biriktirir. Gelirlerinden giderlerini çıkarttıktan sonra kalan parasını ne yapıyor? Biriktiriyor. Murat Bey'in Şubat ayındaki birikimi ev kirasının yüzde kaçıdır diyor. Ev kirasının yüzde kaçı? Ev kirasını bulalım hemen. Ev kirası 800. Biriktir 780. O zaman ne diyeceğiz? 800'de 780'ini biriktirirsem yüzde kaçtır? Şununla şu giderse arkadaşlar şurası kaç oldu? 8. O zaman 780'i 8'e böleceğim arkadaşlar. Unutmayın. 780'i 8'e böleceğiz hemen. Şöyle yapalım. 780'i 8'e böleceksem arkadaşlar şurası 9, burası 72, 6, burası kaç olacak? 60, 60'da 8, 7 defa, burası da 56 olacak. 4, 40, buraya virgül attık 5. 97.5'miş. Demek ki Denizli diyoruz 19. sorumuza da. Hemen 20. sorumuza bakalım.
Bir toptancı %20 karla sattığı bir üründe %20 karla satıyormuş arkadaşlar. Sonra ard arda iki kez %10 indirim yapacak. Hadi bakalım beraber yapalım şimdi. O zaman şuraya alışına 100 diyelim. Satış ne olacak arkadaşlar? 120 olacak. %20 kar dediği için. Değil mi? Şimdi buna göre iki defa %10 indirim yapacağım. Bunun %10'u kaç yapar gençler? 12. O zaman geriye kaç kalmış olur? 108. 108'den de %10 indirim yapacağım değil mi? %10 indirim yaptığım zaman 10,8 indirim yapacağım. 108'den 10,8 çıkartmış olacağım. O da arkadaşlar şurası 2 gelmiş olur. Şurası kaç olmuş olacak? 7 olmuş olacak. Değil mi? Burası 7 olmuş olacak. Şurası da 9. 97,2. Demek ki arkadaşlar 100'den de 97,2'yi çıkartırsam 2,8 zarar değil mi? Zarar. Yani cevabımız Ceyhan diyoruz 20. sorumuza. Evet gençler, diğer dersimize de AYT kısmını işleyeceğiz. Burada bu ilk başta temel yeterlilik kısmını bitirmiş olduk. AYT'de buluşmak dileğiyle tekrar abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarına tavsiye etmeyi unutmayın arkadaşlar. İyi çalışmalar.